Happy New Year. <laughs>
Evet, Barbaros geldi. Evet. Barbaros bana bak. Türkiye'de üniversitelerde falan ağaçlara saldırıyorlar. Ağaçları dövüyorlar. Noel ağaçlarını. Seni de dövmesinler. Zaten hep saldırıyor.
Sevgili Enver'cim, Türkiye'de ağaçlara saldırı sadece Noel ağaçlarına saldırı değil. Karadeniz'den Ege'ye, Kaz Dağları'na, hatta Belgrad Ormanı'na her yerde ağaçlara saldırı var. Onlar bana saldırdıkça ben onlardan aldığım tazminatlarla da binlerce ağaç dikiyorum bir yandan. O yüzden fark etmez. Bu kafamdaki milli piyango kukulatası. Başka yanlış anlaşılmasın.
<laughs>
Çünkü her yıl Milli Piyango 31 Aralık çekimine, çekilişine, neyse artık ne çekiyorlarsa kukulatalı adam resmi koyardı. Öyle bir Türkiye vardı. Davutoğlu'nu, pardon dinledim senden. Tabanının baskısına daha fazla dayanamıyor beyefendi. Muhtemelen Şubat ayında AKP'ye komple katılırlar. Durum onu gösteriyor.
Hayır. Sana bu arada bir şey söyleyeceğim. Bence çok önemli bir siyasi gelişme. Bari onu da konuşalım. Ben ciddiye alıyorum çünkü önümüzdeki döneme yönelik senin tahminlerinle de örtüşebilir. En geç Cuma'ya kadar Cumhuriyet Halk Fırkası'nda 50 civarında milletvekilinin kurultay isteğiyle, Özgür Özel'i değiştirme isteğiyle sahaya çıkacağı söyleniyor. Bir. İkincisi dün Fatih Altaylı Bey'in yine görevini yapıp Ekrem İmam Bey'e sen başına geç dediğini de hatırlatalım. Özgür'ün günleri sayılı gibi görünüyor. Seni ilgilendirmiyor biliyorum ama halkı ilgilendiriyor. Ne diyorsun?
Yani beni gerçekten ilgilendirmiyor. <laughs> Çünkü şirazesi kaymış artık o işin. Yani onunla vakit kaybedemem. Daha verimli işlerle uğraşmaya çalışıyorum. İki gece üst üste 2024'ün son gösterilerini bitirdim. Burada Olmaz'ı, Watergarden, Duru Tiyatro ve dün akşam Avcılar. Umutlar daha da büyüyor. Yani izleyici kitlesinden sen de Baba sahnede seyrettin. Gerçekten umutlar büyüyor. Çünkü yoruldu halk artık bu siyasi partilerden, hepsinden, yani istisnası yok. İşte neydi o? İşçi Partisi Tatan Partisi oldu, öbürü Tatan Vatan oldu, öbürü Satan oldu. Hep böyle bir rant hilafeti içinde gidiliyor. Tabloda kimin olup kimin olmadığı beni çok ilgilendirmiyor. Çünkü sorulması gereken soru kim değil, ne? İlk başta oradan başlamak lazım. Bu kimlerle olmadı bugüne kadar. Yani yüzyılı devirdik, hep bir kim kavgası vardı. Tek başına bir insanın 85 milyonluk bir coğrafyayı ve akrep gibi ateş çemberinin ortasında kalmış bir coğrafyayı kurtarma, yönetme, kurtarma gibi bir marifeti olamaz. Akıl mantık.
Böyle bir misyon da yok. Böyle bir misyon da yok.
<laughs> Öyle bir dünyada yok. Yani olanlar kimlerdi tarihte? Hani o bu aşırı büyüme, obezite milliyetçiliği dediğimiz işte Hitler'di, Mussolini'ydi, oydu buydu. Sen demin dinlerken yayında ırkçılığın Avrupa'dan yayıldığını telaffuz ettin. Oysa Mongol istilalarına kadar dönersek tarihte hep vardı.
Bu şeyi kastediyor.
Şempanze var. Var.
Kapitalizmin birlikte modern ırkçılık.
Ha, var. Evangelizmin, Judeo-Hristiyanizmin, hani bunların tamam bunlar dini, ırk vesaire akımlar ama bunların hiçbiri sonsuza kadar başarılı olamazlar. Çünkü insanın doğasına aykırı. Ben 2 gün önce İstanbul Havalimanı'na indiğimde bir yavru goril yakalandı benim indiğim saatlerde. Ama bütün akrabaları ortalarda dolanıyordu zaten alanda yani. Yabancılık çekmiş olacağını düşünmüyorum garibimin. Nesli tükenmekte olan bir tür. İyi ki takibi alınmış, kargo takibi yapılmış ve İstanbul'da tespit edilmiş ama tişört giydirdiler mesela bu yavruya falan, insan gibi davranışlar.
Barbaros, bir şey sormak istiyorum. Biz çözemedik. 8-10 kişilik gazeteci ekibi toplandık. Gorile niye porno yıldızı muamelesi yapıp gözüne gündem 7x24'te bant çekildiğini anlamadık. Bu bizim yorumumuz değil. Gözü bantlı goril. Şimdi bu
Bak yıllar önce Tan gazetesinde de gözü bantlı eşek vardı biliyorsun bu ülkede yani.
ama onun bir mantığı var ya. Eşeklere neler yapıyorlar? Birileri şey olabilir.
Bir goril yani pedofili hikayesi de Türkiye'de <chuckles> konuşulmuyor pek ama biliyorsunuz işte o ensarlar onlar bunlar. Ya hayvan sağlıklı ve güvenlikte, umarım ait olduğu yere bir an önce iade edilir. Kendi yaşam alanında özgürce yaşam hakkıyla hayatını sürdürür. Çünkü milyonlarca insanın geçtiği bir havalimanında her türlü virüs, bakteri ve mikrobun kaynadığı bir yerde böyle bir canlıyı tutmak çok sağlıklı değil. Ne kadar izole edebilirsiniz? Biberonla falan besliyorlardı, fotoğraflar gördüm, üzüldüm. Ben bir de hayvanlar konusunda hassasiyetleri olan biriyim ya, daha çok etkiliyor beni. Umarım sağlıklı bir vaziyette kendi doğal ortamında yaşamaya bir...
Gözüne bant çekmelerinin bir tarihsel manası var mı? Yani neden tam da?
Genellikle eskiden tabii bunlar işte Tan gazetesi falan filan gibi böyle mastürbatif gazetelerde tecavüz, işte cinsel, minsel böyle ahlak baskını falan olaylar olduğunda göze bant çekilirdi tanınmasın diye, kişilik hakları. Kişilik hakları. O zaman medya galiba biraz daha terbiyeliydi Enver. Yani şimdi medyanın iktidar ya da muhalefet medyası fark etmiyor. Çok büyük bir ahlaksızlık içinde olduğunu görüyorum ben. Yani masumiyet karinesini tamamen bir tarafa bırakmış, insanların hayatlarını ve yaşanan olaylarını sıfır bedelle alan, tespit eden ve para için satan bir Türk medyasıyla karşı karşıyayız.
Biz
Ha tabii.
Barbaros, Barbaros, bir şey söyleyeceğim.
Heh.
Biz gazeteciler heyeti olarak, gazeteciler heyetleri başka işte uğraşmadığı için şuna karar verdik. En son verdiğimiz karar şudur. Gözüne bant çekilmesinin sebebi gorilin insanlardan korumak için. Çünkü goril insanlara tecavüz etmiyor. Bilmiyorum var mı öyle bir vaka ama nadirdir herhalde. Ama hayvanlar goril dahil ne bulursa tecavüz ediyorlar. Araba egzozuna tecavüz eden bir şey. Sen dedin ki Noel ağacına bile tecavüz eder bunlar. Herhalde gorili korumak için sokakta tanınmasın diye yürürken goril, değil mi? Öyle bir şey var.
Ama zaten tanınmasına imkan yok. Çünkü memleketin her tarafı iki ayaklı goril dolu yani. Onu destek gerçekten zor. Yani İstanbul Havalimanı'nda gümrüklü bölgeden çıkış yaparken zor çıktım. Yani çoluklar çocuklar tabii gelirken bariyerlerin önüne insanlar geçmiş.
Gorillerden mi?
Oradaki güvenlik görevlileri onları uzak tutmaya çalışıyor. Yani çok acayip bir durum aldı. Bu hadsizlik meselesi Türkiye'de. Yani kimse kurallara, nezakete riayet etmiyor. Neyse, alışacağız belki de bunlara.
Barbaros, sana bir şey göstermek istiyorum. Cümle tuhaf oldu. Barbaros, sana bir video göstermek istiyorum. <laughs> Bir şey göstermek istiyorum. Bir video göstermek.
Ama görmediğim bir şey değil Enver, Allah aşkına. Sen de her gün görüyorsun. Yani <laughs> o yüzden çok önemli bir şey değil. Herkeste olan bir şey.
Evet. Şimdi ben biliyorsun insanımızın ne kadar duygusal olduğunu, insanımızın ne kadar gerçekten değerlere sahip olduğunu, onurlu, haysiyetli yaşayan insanlara ne kadar incelikli baktıklarını biliyorum. Yine çok önemli bir isim sevenleriyle karşılaşıyor. Kadının ağlayışı, üzüntüsü benim tüylerimi diken diken yaptı. Sen de dike dike bugünlere gelmiş bir kimse olarak bakalım ne diyeceksin? Gerçekten Türkiye'ye büyük katkılar yaptığını düşündüğümüz bir insan. Bir verelim.